Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Evet, güzel bir hafta sonu geçirdik. Yoğun bir hafta sonuydu. Yorulduk, dinlendik. Yeni haftaya tekrar Bismillah deyip başladık arkadaşlar. Bugün yine mutfağımdayım. Yine sizlerle neler yapacağız acaba? Ee, kolay su böreği yapacağız arkadaşlar. Su böreği tadında bir börek olacak inşallah. Sizlerle birlikte yapalım bakalım nasıl bir iş çıkaracağız. Buyurun malzemelerimizi görelim. Evet, malzemelerimi aldım geldim arkadaşlar. Şöyle masamın üzerine hazırladım. Evet, ilk önce üç tane yumurtam var. üç yumurtamı kırıyorum hemen. Karıştırma kabıma şu şekilde kolay bir börek yapacağız sizlerle birlikte. Evet, üç tane yumurtamı kırdım. Evet, bir, bir su bardağı zeytinyağı var arkadaşlar. Şöyle hemen onu ekleyeceğim. Bir buçuk su bardağı da sütümüzü ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel soslu bir börek olacak. Şöyle. Evet, bir tatlı kaşığı da tuzum olacak. Bir tane de sade sodamız var arkadaşlar. Hemen onu da açıyorum. Evet, hepsini karıştırıyorum. Evet, tüm malzemelerimizi karıştırdım. Evet, o hazırdı. Şurada hemen beklesin. Bizler de hemen yufkalarımızı halledelim arkadaşlar. Bir kilo yufka almıştım. Şöyle.
Evet, yufkalarımızı gelişi şekil doğrayacağız arkadaşlar. Hemen tepsimi de alıp geliyorum. Evet, tepsimi de şuraya hazırlayacağım. Evet, böreklerimizi hemen doğrayacağım. Şu şekilde. Evet, diğer böreklerimi de ham şöyle yufkamı alacağım. Hiç açmanıza gerek yok arkadaşlar. Katlanmış bir şekilde şu şekilde yufkalarımızı doğrayacağım. Ne çok kalın ne çok ince. Şu şekilde iki parmak aralığında şu şekilde doğruyorum. Evet, bu şekilde yufkalarımızı hazırladım. Evet, şimdi hemen tepsimi yağlayacağım arkadaşlar. Kare tepside yapıyorum ben. Şu şekilde tepsimizi yağlıyoruz. İster peynirli, ister kıymalı, ister çökelekli yapabilirsiniz. Ben bugün beyaz peynir kullanacağım. Biraz da kaşar peynir kullanacağım. Şöyle. Evet. Şimdi ilk önce şöyle yufkalarımızı açılmış bir şekilde dağıtalım arkadaşlar. Şöyle. Uzun şeritler şeklinde doğramış olduk yufkalarımızı. Şimdi hemen yarısını tepsimize yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde görebiliyor musunuz? Şöyle. Evet, eşit şekilde şöyle yufkalarımızı tepsimize yayıyorum arkadaşlar. Kaşar peynirimi ve beyaz peynirimi de rendeledim. Şu şekilde hazırladım. Hemen böreklerimizi güzel bir şekilde tepsimize yayalım.
Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor. Acil misafiriniz geldiğinde yapabileceğiniz güzel bir börek tarifi arkadaşlar. Evet, her yeri kapanacak şekilde eşit şekilde dağıtıyorum. Evet, şimdi hemen sosumuzu yayacağım. Şuraları da biraz kapatmak istiyorum. Evet, ilk önce sosumuzu sosumuzun yarısını şöyle hazırladığımız sosumuzu yarısını iç bölgesine her tarafına gelecek şekilde. Evet, kenarlarda kuru olmasın diye şöyle kenarlara da sosumuzu yayalım. Evet, şimdi kaşar peynir ve beyaz peynirimizi de karıştırıyorum arkadaşlar. Ben süzme peynir kullandım. Sizler çökelek de kullanabilirsiniz. Evet, her tarafına kapattım. Şöyle.
Kenarlarda boşluk kalmasın. Evet, diğer hamurumuzu hemen şöyle güzel bir şekilde karıştıralım önce. Hemen üzerine yayalım arkadaşlar. Evet, peynirlerimizi kapatacağız. üç yufka da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu küçük tepside yapabilirsiniz. Ben altı yufka kullandım. O yüzden orta boyutlu tepsimi kullandım. Evet, her yerini kapatacak şekilde bütün yufkalarımızı böreğimizin üzerine dağıtacağız. Evet, kenarlarda da açık kalmasın. Evet, her tarafına kapatacak şekilde dağıttık. Şimdi sosumu tekrar üzerine dökeceğim arkadaşlar. Bir yirmi dakika kadar bekleteceğim. Sosumuz böyle içini iyice çeksin. Ondan sonra yüz seksen derecelik fırınında alt üstü pişireceğim. Çıkardığımda sizlerle paylaşacağım zaten. Evet, diğer sosumuzu hemen şöyle üzerinde gezdiriyorum. Yeniden yumurta, yoğurt, süt kullanmanıza gerek yok. Evet, bütün her tarafını yufkalarımızın ıslatıyoruz. Evet, böreğimizi bu şekilde yirmi dakika kadar dinlendireceğim sosunu çekene kadar. Evet, akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah. Rabbim tüm hastalarımıza şifa, dertlere deva, borçlarımıza edalar nasip etsin inşallah.
Evet arkadaşlar, yufkalarımız sosuyla birlikte güzel bir şekilde dinlendi. yirmi dakika kadar dinlendirdim. Şimdi pişmeye hazır. yüz seksen derecedeki fırında şöyle üzeri kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Sonra tekrar sizlerle birlikte tekrar buluşacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Kabardı kabardı. Şöyle göstereyim sizlere. Çok da güzel kızardı ama ışıktan dolayı sarı görünüyor. Böreğimiz pişti. Şimdi ters düz edeceğim. Dilimleri böleceğim. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Evet, şöyle göstereyim. Su böreği tadında lezzetli ve güzel bir börek oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreklerimi böyle dilim dilim doğradım. Yağlı kağıdımın üzerine koydum. Gördüğünüz gibi gerçekten su böreği tadında bir börek oldu. Şöyle kat kat görüyorsunuz. Çok da güzel oldu. Sizlere de tavsiyemdir. Mutlaka pişirin. Gerçekten harika oldu. Evet, böreği, böreklerimi şöyle koyuyorum. Sizlere veda edelim. Evet, sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Ee, lütfen beğeni yapmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evet, böreklerimle de bugün videomuzun sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrar.